Küçük Prens. Küçük Prens hikayesi çöle düşen bir uçak ile başlar. Düşen uçağın pilotu Küçük Prens ile tanışır. Küçük Prens yaşadığı küçük gezegeni ve gezegendeki çok sevdiği ama gururlu bir çiçeği bırakıp keşfe çıkmıştır. Bu yolculuk esnasında farklı farklı bir sürü gezegene rastlamıştır. Her gezegende farklı kişiler vardır. Örneğin kendini beğenen bir kral, sürekli ilgi isteyen bir adam, saçma işlerle uğraşan bir iş adamı, yalnızca kurallara göre yaşayan bir iş adamı ve dünyayı görmemiş bir coğrafyacı bunlardan bazılarıdır. Küçük Prens'in ziyaret ettiği gezegenlerden birinde bir kral yaşar. Bu kral kendi gezegeninin tek sakini olmasına rağmen kendisini evrenin hükümdarı olarak görür. Küçük Prens oraya vardığında kral ona emirler vermeye çalışır. Ancak emirler anla- anlamsızdır. Çünkü kral hükmedeceği başka kimsesi olmadığı için gezegendeki her şeyi kendisi uydurur. Küçük Prens'in sorularına karşın kral güçle ilgili soyut bir bakış açısı sunar. Kral kendini önemli hissetmek için emir vermeye ve itaat etmeyi beklemeye çalışsa da aslında bu krallığın boş ve anlamsız olduğu ortaya çıkar. Küçük Prens bir gezegende bir coğrafyacıyla karşılaşır. Coğrafyacı bilgileri derlemek ve haritalar hazırlamakla görevli bir kişidir. Fakat gezegenini hiç gezmez. Coğrafyacı kaşiflerin gezip gördüğü yerleri ona anlatmasını bekler ve yalnızca onların raporlarına dayanarak bilgileri yazıya döker. Bu yüzden kendi gezegenindeki dağlar, nehirler ya da çiçekler hakkında bile doğrudan bilgisi yoktur. Küçük Prens coğrafyacıya çiçekleri sorar. Ancak coğrafyacı çiçekleri haritalandırmaya değer bulmadığını söyler. Çünkü çiçekler geçicidir ve kalıcı bir iz bırakmazlar. Küçük Prens bu duruma üzülür. Çünkü kendi gezegenindeki yetiştirdiği gül onun için çok değerlidir. Ama geçici olduğu için coğrafyacı tarafından önem sayılmamaktadır. Dünyaya geldiğinde Küçük Prens bir tilki ile tanışır ve onunla arkadaş olur. Tilki ona evcilleştirmenin ne olduğunu öğretir. Dostluğun ve sevginin çaba gerektirdiğini ve birini tanımanın özel olduğunu anlatır. Tilki der ki en önemli şey gözle görünmez, kalple hissedilir. Bu sözlerden sonra Küçük Prens kendi gezegenindeki olan çiçeğin değerini ve ona olan sevgisini daha fazla anlar. Sonunda Küçük Prens özlediği çiçeğini ve gezegenine geri dönmeye karar verir. Pilot ise Küçük Prens sayesinde çocukluğun masumluğunu tekrar kazanır ve hatırlar. <clears throat> Küçük Prens kitabı sevgi, dostluk ve yetişkin bireylerin dünyasını anlatır. Ve bu sayede dünyaya farklı gözle bakmayı öğretir. Bu Küçük Prens kitabının özetidir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.